Her sorunun cevabı vardır ama mesele soran olmakta. Soran olmak lazım. Yoksa bir anlamı yok ki. Neden, niçine cevabı insan sormazsa kendi cevaplar. Zaten bizim savaşımız insanın, yani kendimizden savaşımız. Savaş, cihat, büyük cihat dedikleri bu zaten. İnsanın kendi nefsiyle savaşması. Şimdi öyle tasdiklemekle olmuyor. Ne olması lazım? Kalbin çalışması lazım. Kalbin ya çalıştığını zanneder sanan insan, ondan sormaz. Ne yapıyor o zaman o sanan insan? O sanan insan ona göre ne yapıyor? Sanıyor ya, zan yapıyor ya. Kaçak geçeceğiz şuradan kardeşim aradan, ondan sonra aşağı doğru kıvrılacağız. O şimdi sanan insan ne yapıyor? Sandığından dolayı, aldandığından dolayı her soruya cevap veriyor. Şuradan aşağı dönelim kardeşim. Buradan ne yapıyor? Cevap veriyor. Zaten sıkıntısı ne insanın bu. Nefse tabi olmak zaten sıkıntı. Mesele o zaman nedir? Hakikati görünce insan neden içini öğrendiği zaman diyecek kendine, o zaman benim kalbime gelen düşüncelerin cevaplarını ben vermeyeceğim. Ben vermemem lazım. Sormam lazım, öğrenmem lazım. Talebe ne? Talebe talep eder. Öğrenmeye çalışır. Ama insan esir kaldıkça her şeye kendi cevap verir. Neden içinler hep kendi cevap verir. O döngüden de çıkamadığı zaman nefsin esareti delalette sabit kalır. Artı ne oluyor? Tehlike nerede? Çok büyümüş olur. Çok büyümüş oluyor da zaten. Öyle şeyleri de öğrendiği zaman bir de üstüne bunlar hepsi benim diyor. Ben zaten biliyordum. Çekiyor. Bilmesi daha çok oluyor. Ondan sonra daha teslimiyeti zor oluyor. Nefsine basması zorlaşıyor. Çünkü niye? İnsan istikamete girmezse delalette kaldıkça bataklıkta kalıyor. Şimdi bir insan zahirde bataklığı düşünsün. O bataklıkta kurtulamazsa ne kadar az kıpırdarsa insan ne olur? Yardım bekler. Yardımı gördüğü zaman elini uzatır. Ama ben kurtulacağıma girerse insan bataklıkta kıpraşınca iyice batıyor. İşte tasavvufa da girdiği zaman insan nefse tabi oldukça böyle olur. Battıkça batıyor. Delalet öyle. Delaletin hayırlısı yok. Delaletin hayırlı alacağı hiçbir şey yok. Çünkü bataklıktaki insan da delaletli insan aynıdır. O yüzden o delaletten insan çıkması lazım. Bataklıktan insan çıktığı zaman ne olur peki? Elhamdülillah der, Allah'a hamdolsun der. Bundan sonra dikkat edeceğim der ya. Böyle atlamayacaksın Yola girmeyeceğim, önüme bakacağım der. Bu bataklık ne illetmiş der. İşte tasavvufta da delaleti satın alan insanlar hidayete geçmedikçe bu duyguyu yaşayamaz. Hidayete gelenler işte ne yapıyor? Vay be diyor. Şu delalet ne sapkınca bir şeymiş ya. Kendimi adam yerinde gezdiriyormuşum ya. İçimdeki duygulara takılıyormuşum. İçimdeki sese söylüyorum ben yapıyormuşum. En iyi benmişim, yok seçilmişim, yok bilmem neymişim. Ben ne bataklıktaymışım be diyebilir. Ama öteki türlü delaletli insan diyemez. Diyemez. Bu duyguyu yaşayamaz. Zaten yaşayamadığı için de genel aftan yararlanamıyor. Ya ne oluyor? Delaleti yani sapkınlığı daha da kuvvetleniyor. Hayır aldığını zannediyor. Anladığını zannediyor. O zan onu zaten perişan ediyor. Yani insanın mutlak şekilde bozuk itikattan kurtulması lazım. Benlikten kurtulması lazım. Zanlardan sakınması lazım. Sandığını uyanması lazım. Bu kadar basit. Yoksa insan değişmez. Değişen nedir? Şeklidir. Değişen nedir? Zihniyetinde bazı şeyler değişir. Ama İslami değişim terk değil. Çünkü terk ehli farklıdır. Terk ehli hidayetli insanlar olur. Delaletli insanlar da olmaz. Delaletli de olup da hidayetli sanan insanlar da olmaz. Bu kadar basit. Mürşit tarafından okeylenmiş bir itikada sahip olması lazım Müslümanın. Velullah tarafından okeylenmesi lazım. Ehl-i sünnet alimlerince okeylenmesi lazım. Öteki türlü sana zaten sanacak. İnsan da onun zaten gıdasıdır. İnsan da zaten her zaman kendine menfaatine göre zan yapar. Böyledir bu sistem.